Merhaba arkadaşlar. Bugün Banku araç yıkama, şarjlı araç yıkama cihazını tanıtacağım. Araç yıkamamızın içinden çıkan bir tane böyle uç çıkıyor. Buradan yıkama başlıklarını değiştirebiliyoruz. Bir de şöyle bir ucu var. İki tane bataryası var. Şurada şarj aleti. Cihazımız da şu. Banku şarjlı oto yıkama. Evet, nasıl yıkadığına beraber bakalım. Şimdi köpük koydum ben içine. Şurada haznesinde köpük var. 19'luk damacana yetecek mi bakalım durulamaya, yıkamaya. Köpük de bayağı iyi. Foşur foşur yıkıyoruz. Evet, gayet başarılı, gayet güzel. Evet, harcadığımız su da bu kadar.